En son işte Rusya ile yaşanan kriz. Rusya kapattı kapıları. Şimdi lojistik firmaları, tırcılar yani alternatif rota arayışındalar.
Rusya ile uçak krizinin ardından karayoluyla Orta Asya ülkelerine yapılan ihracatta farklı rotalar izlenmeye başladı. Türkiye'den Orta Asya'ya yapılan transit seferin 45 bini İran üzerinden, 6 bini Rusya üzerinden yapılıyordu. Krizin ardından Rusya iç gümrüklerinde bekleyen halen 250-300 arasında tır var.
Bu Rusya krizi olduğunda ne oldu? Kapılarda kaldık. İşte o gün işte Gürcistan'da bekleyenlere Azerbaycan bir kolaylık sağladı ve bu araçlar Azerbaycan üzerinden Kazakistan'a ulaşmaya başardılar. Ukrayna'nın Rusya sınırında bekleyenler de kapı kapandığı için Ukrayna'dan tekrar geri dönüp Karadeniz kıyılarına geldiler. Oradan gemiye binerek Gürcistan'ın Poti limanına geçtiler Karadeniz'i boydan boya. Oradan onlar da Azerbaycan üzerinden gitti. Ukrayna üzerinden Kazakistan'a gitmek biraz bizim sol kulağımızı böyle sağ elimizle göstermek gibi bir şeydi.
Rusya üzerinden gidilen ilk rotayla ortalama 15 günde Orta Asya ülkelerine ulaşmak mümkündü. İran üzerinden gidilen rota da oldukça uzundu. İran üzerinden ayda bir sefer yapılırken bu yeni güzergahla ayda 4 ila 5 sefer yapmak mümkün. Uluslararası nakliye tırlarının güzergahı Rusya ile yaşanan uçak krizi sonrası değişti. Eskiden tırlar Ukrayna'nın Odessa limanı ve Rusya üzerinden Orta Asya ülkelerine ulaşıyordu. Ancak şimdiki rota Bakü ve Hazar Denizi üzerinden Orta Asya ülkeleri.
Şu anda bizim Kazakistan, Kırgızistan, Moğolistan o güzergaha giden bütün arabalarımız gelip Azerbaycan'da sağladığı indirimlerle bu hattan geçmeye çalışıyorlar. Azerbaycan'da yaptığımız masrafların %50-55'inden kurtulduk. Roro hattında %37 bir indirim sağladık. Özellikle Türkmenistan güzergahında %28 bir indirim sağladık. Biz burada Azerbaycan başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere Ekonomi Bakanı'na ve Şura'ya, Transit Şurası'na çok teşekkür ediyoruz.
Peki bu rota değişikliği uluslararası tır şoförlerini nasıl etkiledi?
Yeni güzergahımız Gürcistan, Azerbaycan, Kazakistan. Azerbaycan güzel bize şey yaptı, %40 indirim yaptı geçişlerde, gemilerde.
Uluslararası Nakliyeciler Derneği İcra Kurulu Başkanı Fatih Şener, rotanın kalıcı hale gelmesi için Türkmenistan ve Azerbaycan'da liman masraflarının iyileştirilmesi gerektiğini söylüyor.